İlk deprem olduğunda ayaklandık. Ama durmasını bekledik. Bir anda durmadı. Yani şimdi durur, şimdi durur diye bekledik, olmadı. İndik aşağı, ikinci aşağıda yakaladık biz. İki, ikinci indik zaten şu bina gitti. Birinci bina. Duvarlar, kolonlar da sağlam. Burada işte müteahhit önemli olan. Vinçte de sıkıntı var. Yani bizim Türk milleti fırsatçı. Gelmiş üç bin lira. Ya yarın indirsem bunu bin liraya indirir.
Evet.
Yani şuraya git dokuz bin lira istedi bir tanesi geldi buraya.
dokuz bin lira istiyor.
dokuz bin lira. İndirmeye, tek indirmeye, taşımaya değil.
İndirmeye bir saat.
Yere indirip gidecek. dokuz bin lira. Bu ne vicdansızlık? Yani biz Türk insanı iyi olabiliriz.
Eskiden bir milyar. Fırsatçıyık biz ya.
Fırsatçıyık. Yani yoksa biz ilk günü dediğin gibi altınımız, paramız hepsi içerideydi.
Hadi oğlum hadi hadi.
Ya öyle düşünüyor bakın. Burada bakın ne olacak? Arsamız var, dükkanımız var burada. Bir yere çekilip bir yerde bir şeyler yapıp kalacağız mecbur. Ya da yurt, başka bir şehre gideceksin. Bulamıyorsun. Antep'ten aradık beş altı milyar diyorlar. Mersin'i aradık aynısı.
Kira bulamıyorsun. Ev yok. dokuz bin lira istiyor. Kaba eşeğe indiririm diyor. Beyaz ufak eşya. Beyaz eşeğe indiririm. Koltuk takımını indiririm. Başka indirmem diyor adam. Yere bırakır giderim diyor. Arabasına bile konmuyor. Yani böyle ki fırsatçılık var yani şu anda. Ama bir hafta sonra kendi yalvarır bana. Hı. Ya gel taşıyayım. Ama şimdi fırsatçılık var işte.
Daha önce dört bin lira taşındığımız eşyayı şu an beş bin lira taşıyoruz. Şimdi her şey para değildir ama insan haliyle yukarı hep çatlak patlak olduğundan dolayı çıkan adam yani yüz iki yüz fazla alıyorsa ki onu da göz önüne almak lazım. Yani budur yani.
O yüzden yani siz de canınız çekti.
Yani budur yani yüzde yüz yani fiyat artışı gibi ya öyle bir şey söz konusu değil. Amacımız millet mağdur olmamak. Atıyorum bu dairelerde ne çıkarsa kârdır hesabı diyorlar muhtemelen. Çünkü hepsi yıkılacak, neyin olduğu da bellisiz. Ha bu binalar işte çoğu sağlamı da var. Onlar tespit edip genelde sağlam olan binalarda eşya alıyoruz. Sadece şu an acil ortadan beyaz eşya, koltuk takımı yani ufak tefek şeyleri umursamıyoruz. Ciddiye almıyoruz.
Fiyat fırsatçılığı gibi söylediniz.
Yok, o da yani kim olsa onu yapar. Yani siz olsanız siz de aynısını yaparsınız. Ha bir normal yerde çalışmak var, bir de o, o şey gibi yerde çalışmak, çatışma anda bir yere gidip çalışmak var örneğin yani.
Ee, çok şükür canımız sağ. İyiyiz şu anda. Eşyalar bunlar. Yapacak bir şey yok. Allah'tan geldi. Çok şükürler olsun. Canımız sağ yani. Sadece iki üç parça bir yemek tencere falan aldık. Tencere falan götürüyoruz. Onlarla yemek yapacağız. Devletimizde tek ricamız bizi bir an önce bir sağlam bir yere yerleştirmesi. Başka bir şeyimiz yok. He, torunlar, torunlarımı kurtarsın yeter yani. Gidecek yerimiz yok. Gidecek yerimiz olsa zaten gideriz.